Hazreti Muhammed'in İslam öncesi inancı. Vahiy ile tanışana kadar Hazreti Muhammed'in inancının ne olduğu konusu en çok merak edilen siyer meselelerinden birisidir. Öncelikli olarak belirtelim ki, Kur'an onun içinde yaşadığı Arap toplumunu ümmi olarak niteleyip kitap ve peygamberlik geleneğine sahip olmadıklarını vurgulamaktadır. Buna göre Hazreti Muhammed'in de ümmi olarak tanımlandığını ve o toplumun ortalama bir üyesi olduğunu hatırlatalım. Dönemin değer yargıları veya ayırt edici vasıfları olarak ne şairlik, ne kahinlik, ne zenginlik, ne yiğitlik, ne cengaverlik, ne evlat çokluğu, ne de statü olarak öne çıkan bir yönü vardı. İnanç açısından da herhangi bir ayırt edici özelliğinden söz edilmemiştir. Mekke toplumu paganist olsa da içlerinde farklı inanç tezahürlerine sahip insanlar da bulunuyordu. Bunlar arasında putlara inanmayanlar olduğu gibi doğrudan onları eleştiren ve tevhidi savunanlar da vardı. Zeyd bin Amr, Taifli Ümeyye bin Salt, Medineli Ebu Kays el-Eslet veya Ebu Amir gibi muvahhidler bunlardan sadece birkaçıdır. Zeyd bin Amr putperestliğe savaş açmış birisiydi. Hatta putlar adına kesilen hayvan etlerini de yemediği söylenir. Putperestlik aleyhine konuştuğu için yakınları tarafından Mekke'den kovulmuştu. İbni Hişam, Zeyd bin Amr'dan bahsederken şu bilgileri aktarmıştır. O ne Yahudiliği ne de Hristiyanlığı benimsedi. Kavminin dininden ayrılıp putlardan uzak durdu. Kan ve ölü hayvan eti yemekten kaçındı. Putlar için kurban edilen hayvanların etini kesinlikle yemezdi. Kız çocuklarının diri diri gömülmesinden sakınırdı. Ben İbrahim'in Rabbine ibadet ederim derdi. Kavminin yanlışlarını dile getirerek açıktan eleştirilerde bulunuyordu. Bir gün Kabe'ye yaslanarak Kureyşlilere şöyle seslenmişti. Ey Kureyş topluluğu! Zeyd'in nefsi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, benden başka aranızda İbrahim'in dini üzerine olan yoktur. Ey Allah'ım! Şayet yönlerin hangisinin senin için daha sevimli olduğunu bilseydim, o tarafa dönüp sana ibadet ederdim. Fakat bunu bilmiyorum. Sonra avuç içleri üzerine secde edip Allah'a ibadet etmeye başladı. Benzer şekilde Varaka bin Nevfel, Osman bin Huveyris, onun annesi Ümeyye Benete, Abdülmuttalip gibi isimlerin de tevhide inandıkları, kimisinin arayış içinde olduğu, putlara tapmadıkları, dürüst ve sade hayat yaşadıkları iddia edilmiştir. Keza yine toplum içinde içki içmeyen, zinaya yaklaşmayan, toplumun aşırılıklarına bulaşmayan ve yardımseverlikleriyle tanınan birçok insaflı isimden bahsedilmektedir. Hakim bin Hizam, Ebül Bahteri, Osman bin Maz'un, Mut'im bin Adi gibi isimler bunlardan birkaçıdır.
Mekke dışında olmakla beraber hikmetli sözleri ve tevhid içerikli konuşmaları ile tanınan önemli isimlerden birisi Kus bin Saide idi. Onun Ukaz'daki konuşmasından ve hikmetli sözlerinden Hazreti Muhammed'in etkilendiğine dair rivayetler aktarılmıştır. Rivayetler arasında Hazreti Muhammed'in de anılan şahıslar gibi bir yönünün olduğundan hiç bahsedilmemiştir. Mekke'de tevhidi savunanlar genelde Hanif olarak isimlendirilmiş ve bazı muvahhid isim listeleri verilmiştir. Ancak bunlar arasında isminde yer verilmemiştir. Her ne kadar dedesinin muvahhid olduğu ileri sürülmüşse de bunun onu yüceltmek amacıyla geriye dönük tanımlama olduğunu hatırlatalım. Zira erken döneme ait kayıtlarda bu tür bir bilgi yoktur. Hazreti Muhammed'in bilinen en önemli vasfı alçak gönüllülüğü, güzel ahlakı, güvenilirliği ve yardımseverliğiydi. Hatice ile evlenip maddi durumu iyileşince fakirlere yardım ettiği, muhtaçlara el uzattığı, akrabalarıyla sıcak ilişki kurduğu söylenir. Güvenilirliği nedeniyle toplumda Muhammedül Emin olarak anıldığı iddia edilmiştir. Belki de bu vasıfların bir kısmı onu yüceltme amacıyla sonradan oluşturulmuş olabilir. Ancak toplumdaki konumuna bakılırsa bunların hepsinin karakterine uyduğunu söylemek mümkündür. Diğer yandan toplumun ahlaki çöküntüsüne bulaşmamış ve aşırılıklarından uzak durmuştur. Bununla beraber farklı isimlerin de benzer özelliklerle tanındıklarını, bunlardan birisinin yakın dostu Ebu Bekir'in olduğunu hatırlatalım. Hazreti Muhammed'in ismi öne çıkmasa da yaşantı olarak muvahhitlere yakın bir hayat sürdüğünü söylemek mümkündür. Hazreti Muhammed'in risalete yakın dönemde bir arayış içinde olduğu, yalnız kaldığı, kuytu yerlere gittiği, belli bir tefekkür süreci yaşadığı ve yalnızlığın kendisine sevdirildiği iddia edilmiştir. Onun arayış içinde olduğu konusu vahye de yansıyacak dal üzere olduğuna işaret edilmiştir. Bu kavram kimi yorumlarda dalalet üzerinde bulunduğu şeklinde yorumlanmış, ancak ayetin içinde yer aldığı Duha suresine bakılırsa burada bir arayış içinde olduğuna işaret edildiğini hatırlatalım. Kaldı ki dalalet üzerinde olmuş olsa bile bu durumun nübüvveti açısından bir nakısa teşkil etmeyeceğini belirtmekte yarar vardır. İbnül Kelbi cahiliye döneminde onun tek başına ibadet ettiğini, putlara tapmadığını, putlar adına kesilen kurban etlerinden yemediğini, daha önce kavminin dini üzereyken Hubel'i ziyaret ettiğini, ancak sonradan putların hiçbirisine inanmadığını açıktan ilan ettiğini iddia etmiştir. Bir başka rivayette Hazreti Muhammed'in kendisinden bahsettiğini ve peygamberlik öncesi hayatıyla ilgili şu açıklamaları yaptığını aktarmıştır.
Ben kavmimin dini üzereyken El-Uzza'ya beyaz alaca bir koyun sundum, kurban ettim. Ayrıca putlar adına kurban kesip etini dağıtmanın Kureyşliler arasında bir gelenek olduğundan da bahsedilmiştir. Bazı yorumlarda onun putlar için kurban kesmeyeceği düşüncesiyle anılan rivayet değiştirilmiş ve az kalsın bir put önünde kahverengi tüyleri olan bir koyunu kurban edecekti gibi bir iddiaya dönüştürülmüştür. Malum olduğu üzere İslam'dan sonra da Hazreti Muhammed hayvan kesip etlerini dağıtmıştır. Bu rivayetler doğruysa Hazreti Muhammed'in putları ziyaret ettiği ve kurban kestiğine dair bir tahmin yapılabilir. Ancak bunun ne derece gerçeği yansıtacağı konusu tartışmalıdır. Hazreti Muhammed'in çocuklarından bahsedilirken Abdullah'ın adının Abdüluzza, Uzza'nın kulu olduğuna dair rivayetlere yukarıda değinmiştik. Büyük oğlu Kasım'ın yanı sıra Abdüluzza ve Abdümenaf adında iki çocuğu olduğu yönünde de iddiaların bulunduğunu dile getirmiştik. Keza Kasım'a Tahir, Abdullah'a ise Tayyip künyelerinin verildiğini ve bunların put isimlerinin üzerini örtmeye yönelik lakaplar olabileceğine dair ihtimalden de bahsetmiştik. Bütün bunlar doğru olsa bile bu durum onun putperest olduğunu göstermek için kafi değildir. Aksine yerinin ve yaşam tarzının muvahhidler arasında gösterilebileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir rivayette Hazreti Muhammed'in Lat, Uzza ve Menat gibi putlara hiç tapmadığına özellikle vurgu yapılmış, buna mukabil bir başka rivayette ise eşi Hatice ile beraber gece yatmadan önce kendi putlarına ibadet ettikleri ve sonra uyudukları iddiası dillendirilmiştir. Ayrıca Risalet öncesinde tek başına ibadet ettiğine ve Kureyş'in putu olan Hubel'e saygı duyduğuna değinilmiş, ancak sonradan hiçbir puta inanmadığı kaydı düşülmüştür. Hazreti Muhammed'in nübüvvetle tanıştığını duyan Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman olmasından bahsedilirken, Hakim bin Hizam'ın ona teyzesi Hatice ve onun eşi Muhammed'in putlardan hoşlanmadıklarını hatırlattığı ve şu ifadeleri kullandığı söylenir. Eşimin dediğine göre Hatice putlara kötü sözler söylüyormuş. Kocasının da onlara yaklaşmadığını zaten biliyorsun. Bir başka rivayette yine Hazreti Muhammed'in putları kötülediğine atıf yapılmıştır. Hatta bu rivayette de yine konuşmanın Hakim bin Hizam ile Ebu Bekir arasında geçtiğine dikkat çekilmiştir. Her iki rivayet Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman olmasıyla ilgili haberler arasında geçmekte ve özellikle daha önceden de arkadaş olmalarına atıfla kocasının da putlara yaklaşmadığını biliyorsun. Mealindeki açıklama, cahiliye döneminde putlara karşı mesafeli olduğunu göstermektedir.
Bununla beraber Zeyd bin Amr örneğinde olduğu gibi doğrudan putlara ve putperestliğe savaş açmış birisi de değildir. Zeyd bin Amr putları eleştirip halkı putperestlikten uzaklaştırdığı gerekçesiyle Hazreti Ömer'in babası Hattab ona karşı aşırı düşmanlık göstermiş ve şehirden uzaklaştırmıştır. O da şehrin dışındaki beldeh mevkiine çekilmiş, durumuna üzülen Hazreti Muhammed evlatlığı konumundaki Zeyd bin Harise ile birlikte ziyaretine gitmiş ve yiyecek ikram etmiştir. Bunlar arasında et olduğunu gören Zeyd, bu etin put adına kesilen hayvandan olup olmadığını sormuş, evet, cevabı üzerine putlar adına kesilen hayvan etini yemediğini söylemiştir. Ayrıca putlara kurban kesenleri ve onlara tapanları da eleştirince, İbn İshak'ın iddiasına göre bu görüşmeden sonra Hazreti Muhammed bir daha hiçbir puta dokunmamış ve onlar için kurban kesmemiştir. Benzer bilgiler değişik kaynaklarda veya hadis rivayetlerinde de dile getirilmiştir. İddia doğru kabul edilirse o güne kadar Hazreti Muhammed'in putlar adına kurban kestiğine dair bir çıkarım yapılabilir. Ancak bize göre bu iddia onun putperest olarak tanımlanması için yeteri kadar ikna edici değildir. Bir başka rivayette ise Hazreti Muhammed ile Zeyd bin Harise'nin birlikte yemek yedikleri, o sırada Zeyd bin Amr'ın onlara rastladığı, Hazreti Muhammed'in de onu sofraya davet ettiği, Zeyd'in putlar adına kesilen kurban etini yemediğini söyleyip daveti kabul etmediği iddia edilmiştir. Onun itirazı üzerine Hazreti Muhammed'in de o günden sonra bir daha putlar için kesilen kurban etinden yemediği iddiası dillendirilmiştir. Anılan rivayetlerde putlar adına kesilen kurban etini ikram edenin Hazreti Muhammed olduğundan bahsedilirken, daha geç döneme ait kaynaklarda roller değiştirilerek bu sefer Zeyd bin Amr'ın Hazreti Muhammed'e et ikram ettiği, onun da put adına kesildiği için yemediği iddiası dillendirilmiştir. Kur'an müşriklere seslenirken Hazreti Muhammed'in kendi aralarında yaşayan birisi olduğunu hatırlatmış ve yoksa onlar elçilerini hiç mi tanımadılar, bu yüzden mi onu inkar ediyorlar diye ona karşı menfi tutumlarını ve olağanüstü beklentilerini eleştirmiştir. Ayet aynı zamanda onun risalet öncesindeyken toplum içindeki konumu hakkında da bilgi verir mahiyettedir. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'i gayet iyi tanıdıklarına vurgu yapılmıştır. Bununla beraber hiçbirisi onu geçmişte putlara tapan kişi olarak anıp sonradan onların karşına geçmekle suçlamamış veya başlangıçtan beri zaten putlara karşıydın gibi bir eleştiride bulunmamıştır. Bütün bunlarla beraber şunu da hatırlatalım ki, Hazreti Muhammed içinde yaşadığı toplumun değer yargılarını tamamen reddetmemiştir. Onlar gibi Kabe'yi tavaf etmiş, hac ve umre yapmış ve buradaki rükünleri yerine getirmiştir.
Yeri gelmiş haram aylarda yapılan ficar savaşlarına katılmış veya Kabe'nin inşaatında görev almıştır. Bazı Mekkeliler gibi Hira'da inzivaya çekilmiş, o toplumun bir geleneği olarak Zeyd'i evlat edinmiş ve bu sayede erkek evlat özlemini gidermiştir. Dolayısıyla peygamber olmadan önce kimi cahiliye geleneklerini sürdürmesi veya bunları uygulaması problemmiş gibi gösterilemez. Kimi rivayetlerde çocukluğu ve gençliğinde cahiliye döneminin kötülüklerinden korunduğu iddiaları dillendirilmiş, bu bağlamda putlardan uzak durduğu, kalbinin yarılıp kötülüklerden temizlendiği ya da bulut tarafından gölgelendiği gibi mesnetsiz haberler aktarılmıştır. Oysa bunlar geriye dönük kurgular olup çocuk yaştan beri peygamberliğe hazırlandığını iddia edebilmek adına üretilmiş hayali iddialardır. Onun bilinen en önemli özelliği cahiliye toplumunun ahlaki çöküntüsüne bulaşmaması, dürüstlüğü, sadeliği ve güvenilirliğiydi. Bunların dışında herhangi bir Kureyşli gibi ortalama bir hayat yaşamıştır. Bir rivayette peygamberlik öncesinden bahsederken Hazreti Muhammed'in "ben kavmimin dini üzereyken" mealinde bir ifade kullandığı iddia edilmiştir. Rivayet doğru bile olsa bu durum onun yaşadığı toplumun sosyolojisinden veya dini hayatından farklı bir yönünün olmadığını ortaya koymaktadır. Diğer yandan müşrikler atalarının dininden ayrılanları Sabi'i olarak nitelemişler ve aynı sıfatı Hazreti Muhammed için de dillendirmişlerdir. Daha öncesinden böyle bir sıfatla anılmasından hareketle onların dininden olduğundan bahsedilebilir. Ancak bu tür sıfatın aynı zamanda onların yaşam tarzından uzaklaşma bağlamında kullanıldığını hatırlatalım. Dikkat edilirse ne onlar gibi putperestliği savunmuş veya putları övmüş ne de tamamen bunlara karşı savaş açan bir rol oynamıştır. Bu yüzden mutlak olarak inancı şuydu demek yerine ortalama bir Kureyşli gibi yaşadığını söylemek ve özellikle Risalete yakın dönemde arayış içinde olan birisi olarak nitelemek kanaatimce daha yerinde olacaktır. Ayrıca toplumun aşırılıkları ve ahlaki çöküntüsüne karışmamasına bakılırsa Hanif olarak nitelenenlere yakın bir hayat yaşadığını söylemek mümkündür.